İnegöl'de akşam saatlerinde meydana gelen iki ayrı kazada biri ağır 4 kişi yaralandı. Sokağa çıkma yasağının ardından market ve fırınlara gitmek için evlerinden çıkan vatandaşlar kazalara karıştı. İlk kaza Ahmet Türker çevre yolunda meydana geldi. Ferhat N idaresindeki 16 ABL 481 plakalı araç kontrolden çıktı. Savrulan araç kaldırımı aşıp taklalar atarak tarlaya uçtu. Kazada sürücüyle yanında bulunan Aziz K yaralandı.
Kapat kapıyı, indir üstüne.
Diğer kaza ise İnegöl Alayurt yolunda meydana geldi. Alayurt istikametine doğru seyir halinde olan Esat M idaresindeki elektrikli bisiklet sürücüsüne arkasından gelen 16 PD 177 plakalı araç çarptı. Kazada sürücüyle arkasına bulunan Mustafa E yaralandı. Her iki kazada yaralanan 4 kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların tedavileri ise sürüyor.